Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu derste girdi almaya bakacağız kullanıcıdan. Şimdi başlayalım. Ee, öncelikle girdi almak için scanner scan eşittir new scanner system nokta in denilen bir yapı kullanmamız gerekiyor. Ee, daha sonra hala bir hata gelecek karşınıza, scanner cannot resolve to a type. Ee, üstüne gelin sadece. Daha sonra şurada import scanner java util yazan yere tıklayın. Diğerlerine tıklamayın. Tamam. Ee, bunu import ediyorsunuz. Şimdi anlamıyorsunuz bu yapıları ama bunların aynısını siz yapın. Sadece değişken ismini de değiştirebilirsiniz ekstra olarak. Ee, sonra kullanıcıdan girdi almak için scan nokta nextLine metodunu kullan-, fonksiyonunu kullanmanız gerekiyor. Scan nokta nextLine yapıp e, kullanıcıdan bir girdi almasını isteyeceksiniz. Daha sonra bu girdi size string olarak dönecek. Çünkü metinler stringlere depolanıyordu hatırlarsanız. String input eşittir scan nokta nextLine. Güzel. Kullanıcıdan input'umuzu aldık. Daha sonra kullanıcıya söyleyelim. Sen bunu yazdın. Bunu yazdın. Sonra string toplaması özelliğinden yararlanalım. Stringlerimizi birleştirelim. Input. Bunu yazdığını söyledik kullanıcıya. Peki çalıştıralım programımızı. Hiçbir şey yok fark ettiyseniz. Ama bize bunu yazdın diyor. Bunun sebebi kullanıcıdan girdi alıyoruz da ona girdi alması gerektiğini söylemiyoruz. Onun için bir print etmemiz gerekiyor tekrardan. Kullanıcıya bir şey girmesi gerektiğini söylememiz gerekiyor. Bir şey giriniz. Print metodunu kullandım. Yeni bir satıra geçmeye gerek yok. Evet, bir şey girin yazıyor. Merhaba girdik. Gördüğünüz gibi bunu yazdım. Merhaba dedim. Evet, e, şimdi şöyle bir ödev olacak. Kullanıcıdan sayı girdisi isteyeceksiniz. Bu sayıyı ikiye arttıracaksınız. sekize böleceksiniz. Ve daha sonra bu bulduğunuz sayıyı print edeceksiniz. Ama print ederken de şöyle print edeceksiniz. Sayınızın iki fazlasını sekize bölümü eşittir e, bulduğun sayı yazacaksınız. O bulduğunuz sayıyı buraya yerleştireceksiniz. Yani stringleri burada toplamanız gerekecek. Hani toplama işlemi yapıyorduk ya, birleştirmeniz gerekecek şu stringle bu string'e. E, o zaman bu dersten bu kadar. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.